Of ya, niye söylemiyor Selim bana okuldan sonra ne yapacağını? Demek ki hoşuma gitmeyecek bir şey. Yoksa kesin söylerdi. O zaman kesin başka biri var.
Ne haber Selim? Ne haber Ayşegül?
Dur bak, boşuna şüpheleniyorum galiba. Tuğçe Selim'e ne haber dedi, Selim ciddiye bile almadı. Demek ki bir şey yok. Ya da tam tersi mi acaba? Ben şüphelenmeyeyim diye mi özellikle Selim cevap vermedi? Of delireceğim ya. Kendine gel Ayşegül. Senin bir de çözmen gereken bir şifre var saat 8'e kadar. Onu düşün. Neydi? İstanbul ve Sofya, Fethi ve Mehmet, 1, 2, 3, 4, 5. Hangisi yok?
Çocuklar boşuna telaşlanmayın, sınav bugün de iptal. Çünkü Hulki Hoca bir ara delirdi ve sınav kağıdını yırttı.
La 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 la. Hulki Hoca.
Çocuklar, çocuklar, böyle bağırarak çağırarak alkışla tezahürat yapmayın diyorum size. Evet, ne demiştik? Sınav haftaya ertelendi. Bir haftada ben erteliyorum. Yani haftaya sınav yok.
<laughs> İnanmıyorum ya. Bravo.
Hoca, başka büyük yok. Hoca, başka büyük yok.
Of. Yok ben bu şifreyi çözemeyeceğim. Bir ipucu daha lazım bana. Ama nereden bulacağım o ipucunu?
Hocam.
Efendim?
Bir dahaki dersin konusu Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren mi?
Hayır. İstanbul'un fethinden itibaren.
Hocam nereden dediniz?
İstanbul'un fethi.
İstanbul'un fethi. Fethi isim değil de İstanbul'un fethinin fethisi mi acaba?
Hocam, peki Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden önceki konular kesin yok mu?
Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi. Fatih İstanbul Mehmet.
Ay hocam bir şey der misiniz şu tavşan dişe? Kafamda car car car.
Ya hocam, Fatih Sultan Mehmet hiç Sofya'ya gitmiş miydi?
Bildiğim kadarıyla gitmedi ama istersen sorabilirim.
Heh.
Ne? Nasıl?
Yani tarihçilere demek istedim. Ama benim bildiğim kadarıyla gitmedi.
Tamam mı? Aldın mı cevabını? Rahatladı mı için tavşan diş? Hadi şimdi otur da biz ders yaparken sen de havucunu ye. <laughs>
Bu ne ya?
Ya.
Aa, kim attı onu?
Nasıl görünüyorum?
Bence boşuna bu kadar hazırlanıyorsun. Zaten gecenin karanlığında buluşacaksınız. Sonra da sinemaya gideceksiniz. Orası daha da karanlık. Selim'in senin üstündeki kıyafetin rengini bile fark edeceğinden şüpheliyim.
Ay olsun. Hem biz kızlar hoşlandığımız çocuğun önünden bir saniye bile geçecek olsak partiye gider gibi hazırlanırız.
Sonra ay sınava yeteri kadar çalışamadım. Ay ödevlerimi yapamadım. Ay ay ay.
Yok şifreyi çözemedim.
Deli Ferit.
Sonra bir sabah kalkmışsın. Aa, sihirli güçlerimi bulamadım.
Yoksa saat 8 mi oldu?
Oldu tabii. Yalvara yakara, ertelete ertelete şu dakikaya kadar getirdin. Ama artık kurtuluşun yok yavrum. Selim'le sinemaya gideceğim diye hazırlanmaktan bulamadın değil mi şifreyi? O zaman şöyle alayım seni.
Bence sizi şöyle alalım.
Oo. Çözdün mü üçüncü şifreyi?
Bir bakalım. Şimdi ne vardı elimizde? 2 isim, 2 şehir, 5 de sayı. Önce isim ve şehirlerden başlayalım. İstanbul. Şimdi Sofya. Tamam. Şimdi Mehmet ve Fethi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyordu? Bunları birbirine bağlamam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Bu dördünü birbirine bağladım. Önce İstanbul'la Fethi'yi bağladım. <laughs> Ama tabii burada ufak bir üç kağıt vardı. Çünkü Fethi isim değildi. İstanbul'la Fethi'yi bağlayınca ne oldu? İstanbul'un fethi oldu.
Oo.
Sonra sıra geldi Mehmet'e. Mehmet ne oldu? Fatih Sultan Mehmet oldu. Dolayısıyla İstanbul'un fethiyle bağlanmış oldu. Ama İstanbul'un fethiyle Sofya'nın hiçbir alakası yoktu. İşte tam o an aklıma geldi. Bu Deli Ferit, Fethi'yi isim diye söyleyip isim olarak kullanmadıysa Sofya'yı da şehir olarak kullanmayabilirdi. İşte o an bilmece çözüldü. <laughs> Fatih Sultan Mehmet Sofya'ya gitmedi ama o gün başka bir Sofya'ya gitmişti.
Oo.
Ayasofya'ya gitmişti.
Aferin sana. Ama şifreyi hala bulamadın.
Evet ama beni şifreye götürecek sayıyı buldum. 1453 yani İstanbul'un fethi. Sen ne sormuştun? 1, 2, 3, 4, 5. Hangisi yok? 2, 2. <laughs> Yani şifre 2. <laughs>
Bakalım doğru mu? Ta!
2.
Oo.
Aferin kız.
Nasıl ama? Seni zekamla etkiledim değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bu sana sorduğum en kolay soruydu. Ta! İki defa cevabını da söyledim.
Ne zaman?
Benden ipucu istediğinde hatırla bakalım. Parina. Bul bakalım hangisi yok?
Ne?
2 gün sonra. Bekliyorum, tamam mı? 2, 2. Senin şifreyi çözmen için süreyi 2 saat daha uzatıyorum. 1,
Harika. Bir de ipucu ver. Hadi.
2, 2.
Ah Melda.
O yüzden zekanla pek övünme küçük hanım. Onu son 2 şifrede anlayacağız. 2. Tabii unutma, aile sırrını 5 şifreyi bir araya getirerek çözeceksin. Sonra da seni asıl sınav bekliyor. Şimdi al sana 4. ipucu. Pa! Ay. Evet, hadi bakalım kolay gelsin.
Ne? Hani nerede ipucu?
İpucu her yerde.
Nasıl yani?
Yaptığım sihirle hayatında hep aynı yerde gördüğün 4 şeyin yerini değiştirdim. Ne olduklarını bul, bir araya getir, şifreyi çöz.
Ama ben hiçbir şey anlamadım.
O zaman 4 gün sonra zarfla gelirim. Da!
Bana bakma, ben aynı yerdeyim.
Alo? Selim? Ha geldin mi? Tamam ben de çıkıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.